Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Renk Apartmanı. Bay Leon inşaat halindeki binanın bekçisidir. Her sabah binanın renklerini kontrol eder. Her kata, her dörtgenin içine tek tek bakar. Siyah çizgileri takip ederek kapıları birer birer çalar ve sorar: "Her şey yolunda mı?" Çünkü inşaat bitmemiş olsa da binada insanlar yaşıyor. Önceleri binada hiç kimse yaşamıyordu. Leon da hiçbir şey görmüyordu. Gördüğü tek şey siyah çizgiler ve renkli şekillerdi. Gözlerini ovuşturup dikkatlice bakınca birdenbire bir şeyler görmeye başladı. Her şey uzun beyaz dörtgenin içinde başladı. Kapının altında kar görünüyordu. Bay Leon çekinerek sordu. Orada, içeride kimse var mı? Girebilir miyim?" Soğuk bir rüzgar Leon'u içeri itekledi. İçeride insanın dişlerini zangır zangır birbirine çarpıtan bir kış vardı. Bir de çılgın gibi kalabalık beyaz ailesi. Bay Leon odadan çıktığında baştan aşağı donmuştu. Yandaki dörtgenin içi daha sıcak olabilir diye düşündü. Ama burada da birileri var mıydı? Siyah kapıyı itekledi. Gıcırt! Kapı gıcırdayarak açıldı ve siyah ailesinin evi aysız bir gece gibi kapkaranlıktı. Korkunç öykülerin anlatılacağı karanlık bir gece gibi kapkaranlıktı. Bay Leon korkup bağırdı ama aslında çok çok da eğlendi. Çünkü canavarlar sadece eğlenmek içindir. O heyecanla bir üst kata çıktı. Kapıyı vurmadan Kırmızı ailesinin evine girdi. İster inanın ister inanmayın, Kırmızı ailesinin evinde o gün yılbaşıydı. Kırmızı ailesinin evinden ayrıldıktan sonra Bay Leon uzun bir tatil yapmak istedi. Güneşi hayal ederek siyah çerçeveli sarı kapıyı çaldı. Sarı ailesinin evinde bütün yıl mevsim yazdı. Bay Leon kumsalda kendisine bir yer yaptı ve uykuya daldı. Bay Leon uyandığında güneşten biraz yanmıştı. Denize girmeden kumların üzerinde bu kadar uzun süre kalmak hata olur diye düşündü. Hemen büyük maviyi çevreleyen siyah çizgiye doğru koştu. Mavi ailesiyle karşılaştı. Bir dalga Bay Leon'u siyah çizginin hemen önüne attı. Kapı arkasından kapandı. Bay Leon yine yapayalnız kala kaldı. Her şeyi parçalama düşüncesi burada, siyah çizginin hemen önünde geldi aklına. Engelleri, çitleri, parmaklıkları, siyah çizgileri, dümdüz duvarları parçalama düşüncesi. Biraz yuvarlak hatlar olsa da ne olurdu sanki? Gözlerini kapattı ve bağırdı.
Bütün bina titremeye başladı. Gırr! Duvarlar birbiri üzerine devrildi. Patır patır. Beyazlar, siyahlar, kırmızılar, sarılar ve maviler evlerinden dışarı çıktı. Hatta bazıları birbirine karıştı. Bundan sonra olaylar çok hızlı gelişti. Ortaya küçük yeşiller, turuncular, morlar, pembeler çıkıverdi. Tabii bir de küçük griler. Tombul, zayıf, uzun, kısa bir sürü küçük renk. Aklınıza gelebilecek her türlü şekilde sayısız renk. Ama mutlulukları fazla uzun sürmedi. Evimiz neresi bizim? Hepsi kendi renk karesini, dört köşeli evini istiyordu. Hepsi de sadece kendisine ait bir yer istiyordu. Bay Leon binayı yeniden inşa etmek zorunda kaldı. Binanın içine yeniden siyah çizgiler çekti. Kilik kilak yeniden bir bina yaptı. İçerisi yine dışarıdan görünmez oldu. Bay Leon yorgun argın kat kat gezerek evleri teker teker kontrol etti. Her şey yolunda mı? Diye sordu mavilerin kapısını çalarak. Aa evet Bay Leon, böyle çok iyiyiz. İçeri girin de yeni gelen rengimize bakın dedi maviler. Hangi renk? Diye sordu Bay Leon. Tam sizin istediğiniz renk Bay Leon diye cevap verdi maviler. Yeni gelen gök mavisi masmavi bir gökyüzüydü. Hayaller kurmaya ve uzaklara gitmeye çok uygun bir mavi gökyüzü. Hikayemiz de burada sona erdi.